Fiziksel olarak farklı klasörlerde durması gereken belgeleri birbirleriyle ilişkilendirebiliriz. Örneğin bir firmaya verdiğimiz teklifi satış gerçekleştikten sonra faturası ile ilişkilendirebiliriz. Bunun için ilişkilendireceğimiz belgeye sağ tıklıyoruz. İlişkilendir, ayarla, yeni diyoruz. Hangi belge ile ilişkilendirmek istiyorsak o belgeyi seçiyoruz. Oluştur dediğimizde her iki belgenin ilgili belgeler kısmında ilişkili olduğu belge görülüyor. Aynı şekilde bir dolap ya da klasörde fiziksel olarak bulunmaması gereken ama orada bulunan belgelerle çalışırken bakma ihtiyacı hissedilen belgelere o dolap ya da klasörden link verebiliriz. Örneğin teklifler klasörüne fiyat teklifinin linkini verebiliriz. Bunun için link vermek istediğimiz belgeye sağ tıklayıp link oluştur diyoruz. Link oluşturmak istediğimiz konumu seçiyoruz. Belge seçiliyken link veren yerlere tıkladığımızda link oluşmuş klasörü görebiliriz. O klasöre gidersek linki görebiliriz.